Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Açılımın konusunu zaten okudun ve videoyu açtın. İlk defa karşılaştıysak kanalımıza hoş geldin veya yeni katılanlar, ailemize yeni katılanlar tekrar tekrar hoş geldiniz. Şimdi açılımı gerçekleştireceğim. Desteleri de sizin gözünüzün önünde, sizin enerjinizle hazırlıyor olacağım, çekiyor olacağım. Ve konuyu zaten biliyorsunuz ama şunu tekrar söylememe izin verin istiyorum. Burada söylenilmesi gerekenleri sizin enerjinizin doğru odaklanması için, kanalize olmanız için konuşulması gerekenleri sizin en hayrınıza iletilmeniz için burada açılımları gerçekleştiriyorum. Kolektiften süze süze size uyan kısımları kalben hissedebilirsiniz. Size uyduğu şekilde, uyabileceği şekilde bu mesajları almanızı en yüce, en uğurlu halinize niyet ediyorum. Amacımız sadece bu. Burada bir medyumluk, bir kahinlik amacım asla yok. Kaderle ilgili konuşurken çok büyük sorumluluk gerektirir bütün bunlar. Gerçekten bir ciddiyet, bir sağduyu gerektirir. Benim yani karanlık tarafla, Allah korusun yani işte cinlerle falan karanlık o şeylerden böyle bir bilgi alma gibi bir gayem yok. Ancak daha önce anlatmaya çalıştım. Belki denk geldim, belki denk gelmedin. Burada bu kartları çekiliyor olmamız, seçiyor olmamız, bu kartları beraber izliyor ve meditatif bir şekilde düşünüyor, konuşuyor olmamız benim de hani belli bir miktar bilgi ve yorum gücümle ikimizin, yani şu an sen beni dinleyen takipçimle anlaşabiliyor olmam demek. Burada bir basit tarot açılımı yapıyoruz demek. Destemde bu arada iki tane yaralı kartım var. Ama durduğumuz noktayı astrofizik içerisinde de anlayabiliyor olmanız çok önemli. Yani birçok video var bu konuda faydalanabileceğiniz. Oynatma listelerinde de bulabilirsiniz. Kuantum enerjiler, bizim seçildiklerimiz, çekildiklerimiz, biz enerjilerimizi değiştirip dönüştürebiliriz ve en hayırlı, kaderimizdeki en iyi potansiyellere ulaşabiliriz. Benim amacım bu noktalarda size rehberlik etmek. Dolayısıyla bazen negatif görünen şeyler konuşuluyorsa bile izin verin. Demek ki konuşulması gerek, yüzleşilmesi gerek. Veya hiç uyumlanamıyorsanız bunu zaten kalben, sezgisel olarak hissedersiniz. O zaman kapatabilirsiniz. Şimdi bu <laughs> konuşmayı yaptıktan sonra artık destelerimi hazırlayacağım. Ve biraz sakinleşeyim. <laughs> Hararetli bir konuşma oldu. Sizler çayınızı kahvenizi hazırlayın. Belki not alacaksınız, bilmiyorum. Ekim ayının sonlarındayız ama yeni yıl için kariyerinizde sizi neler bekliyor? Bunun için iki deste oluşturacağım.
Bu desteği kolay kolay ters yorumlamam mesela şu an ters tuttuğumun farkındayım. Ama bakalım, bazen belli belirsiz düz tuttuğum halde ters açıyorum. Yani o kadar şey hareket ediyorum ki belli olmuyor. Buradan arka arkaya gelen yoğun enerjiler ve evet, tamam, gelmek istiyorsan alacağım. İlk destemiz bizimle. Buradan iki gelmek istiyor. Ve son bir kart. <clears throat> Özel açılıma meraklıysanız, böyle bir arayışınız varsa bu kanalın bir Instagram adresi var. Zaten tanırsınız. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Gayet sembolik ücretlerle zaman ayırabiliyorsam yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir yandan da astroloji bilgim de var. Doğum haritanızla ilgili yorumlar da yapabilirim. Bunları yani gayet makul ücretlerle yapabiliriz. Ama şu an kolektifin o verdiği güzel enerjilerle buradayız. Kolektif için buradayız. Hepimiz çemberde yerimizi alıyoruz. Bu başka bir enerji geçişi gerçekten. Hepimizin enerjisi birbiriyle daha iyi, ayna olarak birbirimizi görmek için yardımcı olacak. Pekala, şimdi tekrardan hoş geldiniz. Mesaj kartlarını en son çekeceğim. İlk destemize gri bir kalem koyuyorum. Şöyle çekilmeniz, uyumlanabilmeniz için. İkinci desteğe de şöyle bir mavi kalem koyacağım. Hangi destenin size anlatması gerekenler var? Bunlara lütfen yorumlanın. Baştaki konuşmalarımı umarım takip edebildiniz. Takip edemediyseniz, ay dilim dolaştı. Aceleniz varsa tabii ki saygı duyuyorum. Bu farkındalıkla hadi başlayalım sizler çekildiyseniz. İlk destemle başlayacağım. Şöyle düştü. Ben bir niyet edeyim. Hoş geldin. Eğer bu gri kalemli desteği ilk destemize seçtiysen, çekildiysen, şimdi hep beraber zamansız bir zaman için kolektif ve bütünün hayrına en doğru mesajları okumaya, sizlere doğru rehberlik etmeye, bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizin hayrınıza olacak şekilde size rehberlik etmeye, ayna olmaya, sizi bekleyenleri sizinle karşılaştırmaya niyet ediyorum. İçimden böyle söylemek geldi. Hadi bakalım. Kariyerinizde sizi neler bekliyor? 2021 için. Evet, Boğa burcu burada. Başak burcu veya Oğlak burcu da olabilirsiniz.
Bir final kartı var. Bekliyorum. Bir yorumlayalım. Bakalım. Şöyle söyleyeceğim. Annelik temalı veya gayet güçlü kararınızın geçtiği bir patronluk yaptığınız, yapabildiğiniz bir aşamada olabilirsiniz. Anne çocuklarla alakalı bir iş sektöründe olabilirsiniz. Veya depresyonla uğraşıyor olabilirsiniz. <laughs> Şu anlamda söylüyorum. İnsanların umutsuzluklarıyla, kendileriyle alakalı kötümser yaklaşımlarıyla ilgili bir işiniz olduğu gibi biraz böyle bir şey yaptım. Beşli beşli geldi. Bunlar gerçekten de sıkıntılı kartlar. Şimdi önümüzdeki yıl şunu anlıyorum. Bir rehberlik veriyor olabilirsiniz gerçekten. Ve bir finans işinde olabilirsiniz. Bu ikisi öne çıkıyor. Burçları saydım. Ve çok hakikaten nutkumun tutulacağı kadar burada değişim dönüşüm var. 2 tane, 3 tane büyük arkana kartı gelmiş zaten. Bir saniye izin verin. Bir hemen toparlayacağım ben. Sizler kartların tadını çıkartırken. Bir imparatoriçe hayal kırıklığına uğramış, kaybettiklerine uğramıştı. Burada işler istenildiği gibi gitmedi. Şartlar olumsuz gitti, kıtlık, imkansızlıklar. Ancak hala fırsatlar, verimli şeyler var. Yapabilecek bir karakter var burada. Bir yardım da alabilirsiniz, bir ilham da bulabilirsiniz. Toparlayacağım, merak etmeyin. Nereye git götürüyor bir sesli düşünüyorum. Evet, evet, evet. Tamam, tamam. Önümüzdeki yıl şöyle söyleyeceğim. Terfi almanız çok mümkün. Ancak siz şimdiye kadar sizi bekleyen bu karanlık şeytani tarafların, gölge tarafların, vesveselerin olsun, endişelerin olsun, sizin ayağınızı çekmek için uğraşanların farkındaymışsınız. Ve artık bu gücünüzü ortaya koymanın vakti geldi ve yılın ilk aylarında özellikle bunlarla çarpışacaksınız. Başlangıçta size istenilen, beklenilen daha doğrusu o terfi, eğer bir terfi bekliyorsanız gelmeyebilir. Biraz ağır gelecek. Yılın ilk çeyreği bittiğinde belki yarıya doğru bir terfi gelecek ve beklediğiniz kadar bir terfi, hak ettiğiniz kadar bir yükselme yaşamamış olabilirsiniz. Ama şunu söyleyeceğim, bu atılan adım ilk kapıyı açacak. Bu deyip <laughs> duruyorum. Kusura bakmayın. Toprak elementi olduğu için ağır, emin, sağlam bir adımdır. Yani başka bir prenses gelseydi onun karakteri, özellikleri daha başka ama sizin ömrünüzü etkileyen, yani ömür boyu bir daha geri dönüşü çok zor. Yani sizin o yükseltmenizden, o mevki almanızdan bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde yeni bir basamağa atlamış olacağınızı görüyorum. Başta bir sıkıntı çekseniz bile.
Burada dediğim gibi o karanlık taraflarla yüzleşilmiş. Başta böyle bir ufak ama çok güçlü, emin bir adım. Hayal kırıklığına uğramayın, endişe etmeyin. Bunun dediğim gibi geri dönüşü uzun, şeyi uzun. Ay biraz nutkum tutuluyor. Neden böyle? Çünkü çok belirsiz şey var burada. Gerçekten ayağınızı kaydıran çok şey var. Bu enerjide değilim ve çok güçlü kartlar. Gerçekten de büyücü olsun, beyhudelik maşallah. Bir yudum bir şey içeyim. Tamam. Şimdi dediğim gibi burada o geri dönüşü olmayan bir ufak da olsa size belki ufak gelecek. O yükselmenizden sonra işler gerçekten sizin hareketlerinizle, eylemlerinizle, o çarpışmalarınızla şekillenip sizi en doğru noktaya getirecek. Siz bu aldığınız terfinin sizin en yararınıza olduğunu anlayacaksınız. İnsanlar size hayran kalacak. Bir final kartım var. Onu da açacağım, merak etmeyin. İnsanlar size hayran kalacak. Çok beğenilen, imrenilen, gerçekten nazara karşı burada önümüzdeki sene bu iki tane beşliyle beraber çok dikkatli olmanızı rica edebilirim. Şeytan kartı geldi. Burada bir kandırmaca, dolandırma kartları falan var. Yani sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar var. Size nazar eden insanlar var. Yani söylemeyeyim, söylemeyeyim dedim. Evet, bunu söylediğimde şu an rahatladım ya. Gerçekten. <laughs> Evet, bir enerji rahatladı. Az önce bir nutkum tutuldu. Tövbe estağfurullah. Bu nedir yani? Çok şükür gerçekten. Ah Allah'ım sen büyüksün. <laughs> Evet. Tamam. Şimdi özellikle bakın Ocak ayından itibaren, yani yeni yılın ilk zamanlarından itibaren bu size verilen değer, sizin gücünüz çok hemen hemen yılın ilk yani o ilk ay yine şey oldum. İlk döneminden itibaren şu tarafa <laughs> gelince bana geliyorlar. <laughs> Onu anladım. İlk döneminden itibaren bir sıkıntı çekeceksiniz. Hem sizin gücünüz, farkınız, enerjiniz ortaya çıkıyor ama aşmanız gereken engeller var. Bunu anlıyoruz. Sizin yerinizde olmak isteyen, o terfiyi belki taşınmak istiyorsanız, niye taşınmak dedim bilmiyorum ama belli bir yere geçmek istiyorsanız bunu engellemek isteyen birileri var ama siz karlı çıkacaksınız. Belki istediğiniz gibi bir gelişme olmayacak ama kendinizi öyle bir yere getireceksiniz ve bu gerekli adımları, dönüşümleri, mücadeleleri yapacaksınız. O karanlık taraflarla yüzleşeceksiniz ki insanlar size hayran kalmak zorunda kalacak. Bunu söyleyeyim. Bir daha bir nefes alıp düşüneyim. Kariyerinizde gerçekten böyle çarpışmalar ve dediğim gibi nazar var ama siz güçlü çıkıyorsunuz. Burada çok güçlü kartlar var. Hem de geri dönüşü olmayacak şekilde para dokuzlusuyla burada bunu anlayacağız. Evet ve bir hakimiyet, bir çatışma, bir mücadele kartı geldi. Şöyle söyleyeceğim. Mevcut işinizde Bir patronunuz varsa bu patronla iyi anlaşamadığınızı, bu patronun da yaptığı kandırmacaların gerçekten ortaya belki sizin sayenizde çıkacağını ve insanların size hayran kalacağını söylemek mümkün. Ama ben burada sizin çok emin, sakin, yani oturaklı davrandığınızı görüyorum. Asla insanlarla tartışma içine girmediğinizi görüyorum. Ve belli bir miktar nasıl diyelim, Mart, Nisan'a kadar bu sıkıntıları çekeceksiniz. Sonrasında bu patronla veya hemen bir üstünüzle bu çatışmaya girip siz karlı çıkacaksınız. Bunu söyleyeyim. Hali hazırda bir işiniz yok ancak iş arıyorsunuz ve bu desteğe çekildiniz. Beni anlatmıyor, kolektif içerisinde ben yerimi bulamıyorum diyorsanız bunu da söyleyeyim. İmparatoriçe enerjisindesiniz siz ve iş ararken iş bulana kadar, bu dediğim Mart, Nisan'a kadar sıkıntılar çekeceksiniz. Yapamayacağım, olmuyor. Çok zor, belki maddi zorluk çekebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ve yani Ocak'ta belki bir görüşme başladıysa, Ocak ayının sonlarına doğru bir yöneldiğiniz bir şey varsa oradan size başlangıç için belki bir stajyer, belki bir ufak bir teklif gelecek. Bu arada sizler Boğa burcu, Başak veya Oğlak burcu olabilirsiniz. Oğlak burcu olma olasılığınız da yüksek, bunu söyleyeyim. Ve bu aldığınız terfiden sonra iş yerinde biraz böyle beklediğiniz gibi olmayan, hani iş yerindeki o sıkıntılarla uğraşıp tekrar insanların hayranlığını kazandığınız doğru statüye, hak ettiğiniz yere gerçekten de geldiğinizde sizin menfaatinizi çok iyi şeyler vaat eden bir iş olacağını söyleyebilirim eğer iş arıyorsanız. Bu arada bu işin bakalım finansla alakalı ve dediğim gibi anne çocukla alakalı olma olasılığı yüksek. Depresyonu da burada anlattığı için, maddi finansal sıkıntıları da anlattığı için bunları söyleyeyim. Sağlıkla alakalı olabilir. Psikolojiyle, rehberlikle alakalı olabilir. Böyleydi. Final kartıyla beraber yani insanlarla yeri geldiğinde patronla, özellikle ben burada patron veya müşteriler olabilir. Siz orada çünkü patron <laughs> oluyorsunuz müşteriler karşısında. Demek istediğim bağlantıyı anladınız. Burada böyle bir ikna, bir mücadele, yani olgunlukla vermeniz gereken bir mücadele var. Yani sabırlı olursanız kazanacaksınız ama sabırdan kastım şey değil, yani pasiflik değil. İçine sinmek, sessiz kalmak, gözlerini kapatmak gibi bir durum değil. Dediğim gibi olgunlukla her şeye rağmen sinirlerinizi doğru yönlendirebilirseniz sizin kesinlikle karlı çıkacağınız bir yıl olacak. Bu arada önümüzdeki yıldan gerçekten bir terfi bekleyebilirsiniz eğer istiyorsanız. Mücadelelerinizde ben sizin kazanacağınızı görüyorum. Böyleydi burada. Bakalım, evet devam ediyor sanırım. <laughs> Bir de mesaj kartı çekelim.
Şu arada. Kusur ve hatalar dikkatimizi hak etmiyor. Lütfen güzelliklerle ol, olumluyu arttır, üretici tarafınla yaklaş. Sorunlar böyle ufalacak. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya çok hatalar var etrafta veya kendinizde ya çok kusurluyum. Bana mı bakacaklar? Beni mi güzel bulacaklar? Veya etraf öyle. Etraf öyle. Yani bu iş böyle bir yere gitmez ya. Yani bu sektör iyiye gitmez örnekse. Yani durum yani deyip duruyorum. Hay Allah. <laughs> Bugün böyle oldu. Kusura bakmayın tekrardan. Aa, sizin bakış açınıza mum girmiyormuş. Şuraya bir mum koyayım. Niye böyle olduk bugün? Şöyle birazcık düzeltelim. Daha iyiyiz, rahatız, sakiniz. Bakış açımızı düzeltelim hep beraber. Şimdi sektörle alakalı umutsuzsanız, yani pandemi sürecindeyiz vesaire, hani şartlar çok belirsiz, benim zamanım geçti, fırsat kaçtı veya orada onu yapamadım, kusurluyum, beni beğenmezler diye düşünüyorsanız buradaki mesaj açık. Olumluyu arttırmalısınız, güzelliklerle olmalısınız, bunu savunmalısınız ve sorunlar, yani o kusur bulduğunuz, hatalı bulduğunuz, elverişsiz bulduğunuz şartlar bunların yanında, yani sizin olumluyu arttırmanız yanında ufacık kaldığında ilerleyebileceksiniz. Şu an biraz daha sanırım kötümser yaklaşabiliyorsunuz. Elimden geldiğince bu kısmı anlattım. İşlerin sizin lehinize olacağını burada gördüğüm için rahatım. Umarım siz de keyif almışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur. Açılımın bu kısmından bu kadar. <laughs> Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim. Ben ikinci desteğiyle devam ediyor olacağım. Pekala. Şöyle. Hoş geldin. Eğer bu mavi kalemli desteği seçtiysen, çekildiysen şimdi onu yorumlayacağım. Beraber bir niyet edelim. Kolektif ve bütünün hayrına bana izin verilen ölçüde ve müddetçe zamansız bir zaman için sizlere doğru rehberlik etmeye, işaretleri doğru okumaya, sizlere ayna olmaya, ışık olmaya niyet ediyorum. Sizin hayrınıza, sizlere doğru rehberlik etmeye, doğru yorumlar yapmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. 2021'de kariyerinizde sizi neler bekliyormuş? Şöyle hepsini açayım. Peki, peki, peki. Evet, bir iş değişikliği eğer istiyorsanız bu gerçekleşecek. Farklı bir sektöre gidebilirsiniz. Bunu hemen ilk bakışta söylemek çok mümkün. <clears throat> Burada su elementi gördüğünüz gibi çok baskın bir şekilde çıkıyor. Kupa prensi ve kupa kraliçesiyle. Aslan nereden çıktı? <laughs> Alışmışım galiba. Akrep, balık ve yengeç burcu olmanız çok yüksek. Yengeç ve akrep burcu olmanız biraz daha öne çıkıyor. Tabii ki. Şimdi Şöyle bir baktığımda gerçekten girdiğiniz şu anki mevcut işinizde çok mutlu olduğunuz, uzun zamandır çalıştığınız bir iş yeriniz olduğunu burada söyleyeceğim. Bu kısım size uyumlanıyorsa bundan sonrasını daha belki emin olarak dinleyebilirsiniz. Eğer bu kısım size uymadıysa yine anlatacağım diğer senaryosunu ama o biraz daha alt bir olasılık. Şunu anlıyorum. Uzun zamandır çalıştığınız bir işiniz var, bir iş yeri var ve oraya gerçekten bağlısınız. O ortamda bulunmaktan, o sosyal çevre içerisinde bulunmaktan özellikle belki sevdiğiniz iş arkadaşlarınız var. Çok hoşlanıyorsunuz ve buradaki kıvılcımı kaybetmek istemiyorsunuz. Oysa bir değişen dönüşen şartlar var, belirsiz bir durum var. Burada yeni bir düzen sağlanacak. Belki hukuksal anlamda bir düzenleme, bir yasa değişikliğiyle sizin iş yeriniz, bu ortamınızın değişebileceğini anlamak mümkün. Veya yeni arkadaşlarla yeni iş arkadaşlarıyla tanışabileceğiniz bir ortama geçmeniz mümkün. Kariyerinizde bence ilk göze çarpanlar bunlardı. Hali hazırda bu anlattıklarım uyumlanmadıysanız, yani mesela bir iş arıyorsanız eğer, çok hoşlanacağınız ve size evinizde hissettirecek bir işe, böyle bir topluluğa, gruba, size yani kendinize hemen ait hissedebileceğiniz bir işe katılacaksınız. Yılın ilk yarısına kadar özellikle burada öne çıkan üçlü vakitler olduğu için ilk çeyreğine kadar bu süreç tamamlanmış olacak. İlk 3 ay içerisinde, ilk 4 ay içerisinde bunları söyleyeyim. Sonrasında şöyle bir kadın karakter, belki patronunuz size yardım edecek olarak da gözüküyor. Veya siz patron olabilirsiniz, siz terfi alabilirsiniz. Biraz sürecek yalnız. Burada bir belirsizlik olacak. Belki hali hazırdaki mevcut sorumlu kişi gidebilir, ayrılabilir ve yerine siz gelebilirsiniz. Ama kendinizi birden sorumluluk sahibi ve insanlar tarafından sevilen, beğenilen, hoş tutulan, el üstünde tutulan biri olarak göreceksiniz, bulabilirsiniz. Yılın ortalarından daha yani 7. 8. aydan itibaren. Ve sonrasında yine söyleyeceğim. Burada bir adalet, bir yüzleşme kartı var. Siz insanlar arasındaki o düzenlemeyi sağlıyor da olabilirsiniz. Çalışanlar arasında bir düzenleme sağlıyor olabilirsiniz. Hukuksal anlamda bir iş yapıyor olabilirsiniz. Bu da mümkün. Veya yeni bir yasa tasarısıyla bir değişiklik söz konusu olabilir. İşinizi değiştirebilirsiniz bu anlamda. Ama olumlu bir değişiklik olacağını anlayıp bir daha bir soralım. Yani bu değişiklik neyle alakalı ve sizi nereye götürecek? Bir yol, bir seçim, tercih, yaklaşım değişikliği olacak. Kurduğunuz bir düzen değişecek gibi anlıyorum. Şimdi bir gerisine bir de ilerisine şeytan kartı. İki, çok gelmek istiyorsun kule. Ne anlatıyorsun sen ya?
Pekala. Nedir yani bu kadarı pes. Çekemiyorsanız <laughs> gerçekten. Şimdi şöyle. İşinizde büyük bir değişiklik olacak. Ancak siz doğru zamanda doğru riski almalısınız. Bir risk alacaksınız. Bir kumar oynanacak burada. Ama lütfen emeklerinizi bırakıp gitmeyin. Burada size verebileceğim tavsiye hakkaniyetten yana olmanız. Ve işiniz, yani gireceğiniz iş değişebilir, dönüşebilir, başka bir sektöre geçebilirsiniz. Yanlış bir şey var ortada ve bu değişecek, dönüşecek. Son bir kartla daha soracağım. Sonrasında beni izleyen, dinleyen bu takipçime kariyerinde neler bekliyor? Yeni bir başlangıç. Belki bir gazetecilik misali. Fikirlerini, tasarılarını ortaya koyabileceği, iletişim kurabileceği yeni bir başlangıç geldi. Şimdi şunu da söyleyeceğim. İnsanları dikte etmeyin. Onların da sizi dikte etmesine izin vermeyin. Kötü enerjiler var burada. Bunu söyleyeyim. Evet. Yani hem de bunu bir fırsatmış gibi sunup sonrasında sizi böyle hayal kırıklığına, yıkıntıya uğratabilecek bir durum var. Adalet kartı. Tamam, tamam. Daha fazla zorlamayacağım bu mesajı. İşinizi değiştirmeniz gerekebilir önümüzdeki yıl kariyerinizde. Eğer eğitimle alakalı soruyorsanız da alan değiştirmenizi de burada tavsiye etmek mümkün. Yani burada bu kadar şey varsa. Çünkü siz çok eleştiriliyorsunuz. Nazar değil de eleştirilen bir durum var ya yani. Bir basiretsizlik var. Evet, iyi kadrolaşamayan bir şey var. Tamam. Topluluklar içerisinde adalet sağlanamıyor. Belki siz değiştirmek isteyeceksiniz bu anlamda. Şimdi kılıç prensi ile ikizler veya terazi burcuysanız veya bu alanlara geçebilirsiniz. Nedir? Sanatla ilgilenebilirsiniz. Fikirlerinizi ifade etmekte hesaplamayla da ilgilenebilirsiniz. Böyle muhasebe tarzı veya öğretmenlik tarzı demek istediğim analizle alakalı işlere yönelebilirsiniz. Yeni pozisyonunuz belki biraz daha analiz yapan bir duruma da geçecek olabilir. <laughs> Evet, böyleydi birden. Bu ayrılık neyle alakalı, bu yön değiştirme neyle alakalı dediğimde risk almanız gereken yani nasıl diyeyim, zor şeylerle uğraştığınızı, sonrasında bir değişim, dönüşüm, belki bir patronunuzun da değişeceği ya da iş alanınızın değişeceğini gördük. Veya siz işinizden uzaklaşabilirsiniz ve yeni pozisyonda da elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bunlar sizin aradığınız cevaplardır ve gitmesi gereken mesajlar doğru ulaşabilmiştir. Böyleydi. Yalnız yani iki destede de böyle bir şeytan kartı çıkartabilmek işimiz zor, ekmek aslanın ağzında. Hadi bakalım. Evet. Melekler ve masumlar güzelliğe çekildikleri için öyledir. Yargılama ve sorgulama, bazen silahlarımızı indirmemiz gerekir. Karanlıklara ilgi duymakla vakit kaybediyorsun. Başkalarının şöyle söyleyeceğim, art niyetlerini kariyer anlamında çok takılmayın. Siz kendi ilerlemeniz gereken şöyle masum enerjinize, tabii ki masumluk burada saf, yani şöyle kan, enayi anlamında bir şeyde tutmak değil. Gerçekten de işini düzgün yapan masum, ay söyleyemedim. Mazlumun ahı mazlumda kalmaz çünkü. Bunu da unutmayalım. Adalet kartı buradaydı. Siz bu konuda kendinizi yıpratmayın. Silahlarınızı doğru zamanda çekmeniz gerekecek. Böyle bir sınav var. Ama hemen taarruza geçmeyin. Hemen sürekli taarruzda olmayın. Bu sizin enerjinizi çok yıpratır. Bu sizi masumluktan uzaklaştırır. Bu sefer eleştirdiğiniz, korktuğunuz o art niyetli insanlar gibi algılanabilirsiniz. Buradaki o şeye, ayrıma çok dikkat. Aman dikkat. Anlaşabildik diye <laughs> düşünüyorum. Bu mesajda gitmesi gereken yerlere umarım gidebilmiştir. Sabır sınayıcı bir açılım oldu. Bence sizin de sabrınız özellikle ikinci destede sınanacak. Beklediğiniz gibi. Belki farklı, bak, şunu da söylememe izin verin. Kartları hatırlıyorum. İnsanlar sizi yanlış yönlendirecek olabilirler. Buna dikkat edin. Siz onların art niyetlerini veya doğru yönlendirdiklerini, o anlamda bir intikam sorgulamasına girmeyin. İçinizden geleni yapın. Şimdiye kadar emek verdiğiniz, asıl aradığınız şeylere odaklanın ve ilerleyin. Ona göre adım atın. Tamam mı? Pekala, böyleydi. Şimdi biraz daha iyi ve rahatlamış hissettim. Bu açılımdan bu kadar. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim. Ayna Tarot'un <laughs> bu kısmında bu kadardı. Başka açılımlarda dediğim gibi umarım yine görüşüyor oluruz. Hoşça kalın.